Konuştuk seninle biraz önce değil mi? Evet abi, ne olacak bu asgari ücretlinin ve emeklinin hali?
Şöyle söyleyeyim, yani benim şikayet etme hakkım yok. Ben üst düzey bir bürokrattım. Ona göre şey. Ama ben de emekliyim ama yine de 10 bin lira alan insanları düşününce hayatımdan şikayet etmiyorum. Fakat onlar için gerçekten üzülüyorum.
Üzülüyorum aynen.
Yani olay o. Tamam yani bir insanın kendini kurtarması da çok lüks bir hayat olmuyor da insanca yaşıyorsun. Ama bunu istiyorum ki bütün toplum birlikte yaşayalım. Bu da ancak İYİ Parti iktidarında olur. Ben öyle düşünüyorum.
Eyvallah.
Onun için İYİ Parti'yi destekleyelim. Benim gönlümden geçen o. Benim gönlümden geçen o. Benim çoluğuma çocuğuma da tavsiyem o. Şu ana kadar Türk milliyetçilerinin dışında hiçbir şeye güvenmiyorum. Hiç kimseye de saygı duymuyorum.
Eyvallah baba.
Benim öyledir.
Erken seçim bekliyor musun abi?
Efendim?
Erken seçim bekliyor musun?
Hayır, beklemiyorum. Çünkü şöyle 1,5 yıl daha var. Hiçbir milletvekili demeyeyim, eskiler, yeni milletvekilleri 2 yılını doldurmadı.
Şeylerini hak etsin.
Onları da hak veriyorum. Yani çünkü maalesef seçim sistemimiz, her sistemimiz bozuldu. Seçim sistemimiz zaten sıkıntılıydı, iyice bozuldu. Birinci ve ikinci partilere çok büyük imkan tanıyor. Nispi temsil sistemi olduğu için. Ama dar bölgeli çoğunluk sistemi de Türkiye için sakıncalı. O zaman da zaten iki partili çıkıyor. Yani sonuçta demokrasinin yerleşmesi, oturması için çoğulcu demokrasinin gelmesi lazım. Çoğunlukçu şu, %51'i alırsan %49 yerlerde. O olmaz. %49 değil, %1'in bile insan olarak değeri vardır.
Kesinlikle.
Ya %49'u yok sayamazsın. Ben olmaz. Birinci, ikinci partileri sevmiyorum.
Eyvallah.
Zaten bu ülkeye birinci ve ikinci partilerden hiç hayır gelmedi. Yani geçmişte bir iki deneyim var işte ama yetmez.
Aynen öyle.
Yetmez.
Aynen.
Şöyle sonucu şöyle getireyim. Biz Türkiye Cumhuriyeti olarak 11 Kasım 1938 ayarlarımıza dönmezsek Bizim için değil, bizim artık yaşım gelmiş ama torunlarımız için iyi bir dünya beklemiyor. Ama 11 Kasım 1938 ayarlarına döneceğiz. Bunu sağ sol, bakın bir şey söyleyeyim size. Sağ ve sol artık bitti.
Eyvallah.
Sağ ve sol bitti. Vatanseverler de öyle Türk ülkücü değil. Gerçek anlamda Türk milliyetçileri. Ha, Türk milliyetçileri derken ırkçılığı kastetmiyorum.
Anladım.
Kürt kardeşim de benim şey.
Eyvallah.
Türk yani benim dediğim Laz, Çerkez, Türk ne olursa olsun. Türk lafından rahatsızlık duymayacağız. Yeter artık be.
Aynen öyle. Aynen.
Yani Türk, ben eskiden bu kadar rahatsız olmuyordum. Şimdi herkes Türk lafından rahatsız oluyor. Ben onu anlamıyorum kardeşim.
Böyle bir saçmalık olur mu abi ya?
Olmaz. Gerçekten olmaz.
Atatürk'ten, TC'den ne abi bu ya?
Ya anlamıyorum. Anlamıyorum.
Ne demek abi bu?
Şimdi şöyle bir şey var. Şimdi şöyle bir şey var. Bir Kürt kardeşimin ya Türkiye Cumhuriyeti vatandaşım, Türk milletinin bir parçasıyım demesinde utanılacağı bir şey yok.
Eyvallah.
İnsanları kimsenin kimseyi hakir görmesine gerek yok.
Eyvallah.
Ben Amerika'da da bulundum eğitim amaçlı. Eğitimde değil, üniversite sonrası mesleğimle ilgili bir.
Eyvallah.
Orada herkes I'm American, yani ben Amerikalıyım diyor. Adam Hindistanlı, bilmem neli, Koreli, bilmem neli, Amerikalıyım diyor.
Eyvallah.
Amerigo Vespucci'de bir herifin alkolik, katil, bir herifin teki. Herifler Amerigo Vespucci denilen o lanet herifin ismiyle anılmaya razılar. Lan biz bilinen 3000 yıllık tarihimiz var. Hiç katliamımız yok. Yani Türk milletinin utanılacak bir şey yok. Biz çok insaflı, çok merhametli bir milletiz.
Eyvallah.
Bir şey daha söyleyeyim. Bu fırsatı ilk kere belki hayatımın sonunda da şey yaparım. Bizim çok insaflı bir millet olduğumuz, bak hiç kimse söylemedi şu ana kadar. Turan coğrafyası 10 milyon kilometre kare. Bakın Turan coğrafyasından bahsediyorum.
Eyvallah.
Altay'dan Ural'a, Altay'dan Tuna'ya kadar. Ve daha da geniş böyle bir Turan coğrafyası düşünün.
Eyvallah.
10 milyon kilometre kare. 10 milyon kilometre kare Turan coğrafyası. Her yerde Azerbaycan ve Türkiye haricinde her yerde Türkler azınlıkta. Eğer Türkler katil olsalardı, Türkler onu assaydı, bunu kesseydi, İngiliz'in yaptığı gibi veya Fransız'ın yaptığı gibi Afrika'yı perişan etselerdi, şunu perişan etselerdi. Kesinlikle bakın dostum, kesinlikle Turan coğrafyasında Türkiye, Azerbaycan dışında, ha siz diyeceksiniz ki Kazak, bile, hayır, Kazaklarda da %40, %50'si Rus, Slav kökenli.
Wow.
Ciddi söylüyorum çünkü onlar asimile etmeye çalışıyorlarsa.
Eyvallah. He.
Şimdi Kazaklara gidin ben Kazağım diyor. Türk'üm demiyor. Ya kardeşim biz Biz kötü bir millet olsak, barbar bir millet olsak, barbar göreceli bir şey, öznel kavram, nesnel değil yani. Barbarlık neye göre?
Aha.
Biz neyi otlak için mücadele etmişiz? At yetiştiriyormuşuz, koyun yetiştiriyormuşuz. Otlağımız kuruduğu zaman otlağa göre. Biz kimseyi, tarihte Türk'ün katliamı yoktur kardeşim. Ben bunu milletime anlatmak zorundayım.
Eyvallah.
Tek şeyim de şu, gelirim de şu. Turan coğrafyası 10 milyon kilometre kare. Sadece Türkiye Cumhuriyeti'nde Türkler, onda artık çoğunluğu kaybediyoruz, onu söyleyeyim. Türkler şey yapıyor, azınlığa düşüyor. Ben anne tarafından Edremitli, baba tarafından Isparta Eğirdirli, Türkmen, Yörü çok eskiden yörükmüşler de Türkmen olmuşlar.
Eyvallah.
Ama hiçbir millet veya milliyete, göçmen kardeşlerime, şuna buna hiç kimseye husumet duymuyorum. Benim sülalem de duymadı, geçmişim de duymadı. Biz insana değer veririz.
Eyvallah.
Ben yapımı biliyorum, kültürümü, töremi biliyorum. Ama herkes bunu bilsin. Ya bir şu işaretten korkuyorlar kardeşim. Bu ne Türk, bu kurt.
Aynen. Türk'ün sembolü değil mi hocam?
Bundan ne korkuyorsun lan?
Aynen.
Bu bir el işareti. Bundan korkuyorsun da bundan niye korkuyorsun?
Eyvallah.
Ben MHP'li değilim. Hayatım boyunca MHP'li olmadım. Ben Tengriciyim. Ben
Atatürkçüyüz abi.
Atatürkçüyüm. Ben öyle din min işleriyle kafamı pek fazla meşgul etmiyorum.
Eyvallah. Eyvallah.
Ha ben MHP'li falan değilim. Ben diyorum ya sana İYİ Partiliyim.
Eyvallah.
Ama İYİ Parti'den de bir kuruş menfaatim yok. Üyesiyim. İnanıyorum.
Eyvallah.
Türk milliyetçilerini seviyorum. Bu kadar.
Mustafa Dervişoğlu başkanımızı nasıl değerlendiriyorsun abi?
Çok seviyorum. Ama benim bir de farkım var. Ben çok enteresan. Müsavat Dervişoğlu'nu çok seviyorum ama benim aslında kafam Tolga Akalın'a yakın. Bak çok enteresan bir şey söyleyeceğim. Müsavat Dervişoğlu'nun rakibi olan Tolga Akalın'ı dinlediğim zaman ben çok bağımsızım. Şeyim yani ama bizdeki birlik öyle bir şey ki Müsavat Dervişoğlu kazandı, Tolga Akalın onun yanında durdu.
Aynen.
Benim çok hoşuma gitti.
Eyvallah.
Müsavat Dervişoğlu yaş olarak bir süre daha başımızda dursun. Ama Tolga Akalın'ın Türkçü, Türk milliyetçisi, üçüncü yolcu tek başına CHP ve AKP'yi istemiyorum. MHP'yi hiç istemiyorum.
Eyvallah abi.
Hiçbir D, HDP bilmem hiçbir parti. Ben bundan sonra ya İYİ Parti ya hiçbiri diyorum. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim abi. Evet hocam merhaba. Abi hemen.